Çok yakın bir gelecekte düşündüğün kadar yalnız olmadığını fark edeceksin. Ya evindeki aletlerin de ruh halleri varsa?
Kombilerin kuzusu, kombilerin yavrusu, kral yan be aslanım be. Biz seni neden seçtik? Ha? Bunu hiç konuşamadık seninle. Neden sen? Çünkü sen olsun, sen o kombisin. Senin içinde o güç var, ben seni biliyorum. Bu binayı istesen harlarsın, ateşe verirsin. Oğlum sen kim olduğunu bilmiyor musun sen ya? Yak bu binayı, yak ortalığı. Yak ortalığı, patlat abi, gaz aldı bu. Gaz aldı. Yavrum, kral be, kral be. Bunun gazı gitti abi. Söndü. Mevzuya uyandı. Abi bizim şey yaptığımızı anladı.
Abi şey yaptığımızı anladı. Burada niye şey yapıyorsun o zaman? Gel yanımda şey yap ya. Makinenin önünde niye bağırıyorsun gaz aldı gaz aldı diye ya?
Abi ne bileyim, ben de coştum. Ben de coşturdu alet.
Abi coşmayacaksın işte ya. Bunlar duyarlı hassas aletler ya. Önünde coşmayacaksın aletin ya.
Abicim ben bunu nasıl bilebilirim? Bu alet bu artık. Tamam. Bu çalışmaz artık.
E ne olacak, kaldım böyle rezil gibi? Ocakta bir su ısıtalım da onu dökelim başıma. Allah aşkına kaldım böyle ıslak ıslak ya.
Yapamazsın. Ocakta download var.
Ocak ne damladı diyor abi.
Ocak kendi sistem dosyaları mıymış neymiş öyle bir şeydi. Bir hafta 10 gün kapalı kalması lazım ocağın.
Kettle'da şey yapalım abi, su ısıtalım, onu benim kafama alır.
Koyamazsın. Kettle'ın kotası bitti geçen ay.
Kettle'ın kotası mı vardı abi?
Kettle'ımız kotalı abi.
E biz kotalı kettle mı aldık?
E ne oldu işte? Censon çayı demledik. Isıttık, kettle'ın kotası da bitti. Kombi de gitti. Söndü. Ocakta download var. Ne yapacağız biz şimdi?
Ağlama bana Erhan, ağlama bana Erhan. Çözüm bul bana Erhan.
<coughs> Islak mendil. Ne yapacağım biliyor musun? Bak ben de hep aynısını yapıyorum. Islak mendili alacaksın. Koltuğun altına iyice sindire sindire.
Tamam, o bir kombi. Ama her ilişki iki taraflıdır. Unutma.